Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz ve gececi tayfa için harika iki tane sorum var. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Ayrıca oynatma listelerine mutlaka göz atalım. tyt, ayt, kpss, MSÜ ne isterseniz var değerli arkadaşlarım. Şimdi başlıyoruz. Osmanlı Devleti 1. Süleyman döneminde Hristiyan birliğini parçalamak ve Almanya'yı içten çökertmek için aşağıda verilen girişimlerden hangisinde taraf tutmuştur? Kanuni Sultan Süleyman ömrü savaş alanlarında geçen komutandır değerli arkadaşlarım. Bakın devletin padişahı demedim. Demedim, komutan dedim. Çünkü önemli başarılara imza atmıştır. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman Hristiyan birliğini parçalamak için Almanya'ya destek veriyor. Ama Almanya'da kime destek veriyor? Tabii ki Protestanlara destek veriyor. Yani reform hareketlerine destek veriyor değerli arkadaşlarım. Rönesans İtalya'da ortaya çıkmış olan yeni bir düşünce sistemidir. Rönesans'a göre bilim ve sanat gelişecek. Ayrıca hümanizma akımını ortaya çıkaracaktır değerli arkadaşlarım. Haç seferleri 11. yüzyılın sonlarında ortaya çıkan seferlerdir. Seferler sonucu Kudüs Müslümanların elinde kalırken Türkleri Anadolu'dan atma ümitleri sona eriyor. Coğrafi keşifler, önemli ticaret yolları Osmanlı Devleti'nin denetimine geçtikten sonra İspanya ve Portekiz önderliğinde başlayan keşiflerdir. Yüzyıl Savaşları 116 yıl süren savaşlardır. İngiltere ile Fransa arasında gerçekleşen savaşları Fransızlar kazanmıştır. Bu savaşın sonucunda Osmanlı kısa sürede büyüme alanı bulmuştur. Cevabımız reform olacaktır. İkinci sorumuz değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti ilk defa savaş tazminatını aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle ödemeyi kabul etmiştir? Şimdi Yaş Antlaşması ile Kırım'ın Ruslara ait olduğu kesinleşti. Prut Antlaşması ile Azak Kalesi Osmanlı'ya geri verildi. Zişnovya Antlaşması 1791 yılında Osmanlı ile Avusturya arasında imzalanan antlaşmadır. Osmanlı pek fazla toprak kaybına uğramadı. Pasarofça Antlaşması Osmanlı'nın Batı'nın üstünlüğünü kabul ettiği antlaşmadır. Antlaşmadan sonra Lale Devri başlamıştır. Cevabımız Küçük Kaynarca Antlaşması olacaktır. Osmanlı hem savaş tazminatı ödüyor hem de Ortodoksların koruyuculuğunu Ruslara veriyor. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.